Tövbe kapısı ne zaman kapanır? Yazan Abdülkadir Geylani, seslendiren Betül Güler. Bu sohbette tövbe kapısı ne zaman kapanacak, günahlarla kirlenen ruhlar nasıl temizlenir, ibadetlerin kabul edilme alametleri nelerdir, Allah katında makbul duaların özellikleri nelerdir, halinden başkalarına şikayetçi olmanın zararları nelerdir, Allah'ın kabul edeceği bir tövbe nasıl olmalı konularına değiniliyor. Resulullah şöyle buyurdu: Hayra dair herhangi bir şeye kavuşan kimse onu mutlu bilsin ve faydalanmaya baksın. Çünkü onun ne zamana kadar açık kalacağını bilemez. Ey cemaat! Fırsatı kaçırmayın. Hayatı ganimet bilin ve ondan faydalanmaya bakın. Madem ki bu hayat kapısı açık, bir şeyler elde etmeye koyulun. Yakında o kapı kapanır. Hayır işleri yapmaya güçlü olduğunuz müddetçe hayır yapın. Tevbe kapısı kapanmadan o kapıdan girin. Sonra kapanır, tevbeniz de makbul olmaz. Halen dua kapıları açıktır. Dua edin, makbul olur. Aranızda iyiliğiyle tanınan kimselere koşun. Onların hayır dualarını ve öğütlerini dinleyin. Sonra kapılar kapanır. Mahrum olursunuz. Ey cemaat! Yıktığınızı yapın, pislettiğinizi temizleyin, kötülüğünüzü iyiliğe çevirin. Günahla kararan varlığınızı parlatın. Aldığınızı sahibine verin. Efendinizden kaçtınız, onun kulluğundan uzak düştünüz. Hemen ona dönün ve tevbe edin. Ey evlat! Şu varlık aleminde ve şurada Halık Teala'dan başka kimse yoktur. Varlığını ona bağlarsan kulu olursun. Onu bırakır, halka koşarsan onların kölesi olursun. Sana söz hakkı yok. Ta boşluk beyabanlarını ve otsuz tarlaları geçinceye kadar. Bunları geç. İç aleminde haktan gayrı her ne ki var, onu kopar at. Ancak o zaman dilin açılır ve söz hakkın tanınır. Bilmez misin? Hak arayıcısı her şeyden ayrıdır. Hak'tan başkasına yan çıktığı yoktur. O bilir ki haktan gayrı her ne ki var, Allah'la kendi arasında perde olur. Bu durumda neye bağlansın? Kime güvensin? Çünkü bağlandığı şeylerin kendisine zulmet getirdiğini tecrübeyle bilir. Ey evlat! İnsanların önünde gezen birçok felaketler vardır.
Her felaketinde kendine göre hayli dalları vardır. En büyük felaket sonsuz saadetten mahrum olmaktır. En büyük saadet ruh zenginliğine ermektir. Bunun için çok çalışmak ve tembel olmamak lazımdır. Tembellik insanı korkunç uçurumlara atar. Telafisi kabil olmayan kin ve düşmanlık tohumları saçar. Tembel olma. İşlerini sağlam yap ve çalışkan ol. Dünyayı çalışanlar kazanır. Ahireti çalışanlar kazanır. Birçok büyükler çalışkan ve dinç olmak için Allah'a yalvardılar. Ebu Muhammed Acemi şu duayı yapardı: Allah'ım bizi dinç ve çalışkan kıl. Bununla bizi tembel etme demek isterdi. Bunun manası yücedir. Dil bunun manasını tam ifade edemez. Kim ki tadar, hakikati ancak o anlar. İslam dininin emri dahilinde halkla iyi geçin. İslam dini neye iyi derse o iyidir, mübarektir. İslam dininin yüce emirleri zedelenmediği takdirde halkla geçimin tadı alınır ve hoşluk olur. Aksi olunca iyilik olmaz. Bilakis felaket gelir. İyiler yapacakları işi bilirler. İşlerini yerine ve zamanına göre düzenli tutarlar. Yapacağın işi onlara sor ve onlara danış. Ey evlat! Dua bağına yapış, rızaya yönel, razı ol. Dilini kalbinden ayrı etme, kalbinle birleştir. Ağzından çıkan kalbinde bulunan olmalı. Her ikisini de iyiye yönelt ki hoş olasın. Bir gün kıyamet kopacak, İnsana yaptıkları hatırlatılacak. Dünyada yaptığı hayır ve şer önüne mendil gibi serilecek. Kötülüğü gören pişman olur ama fayda vermez. Hatayı anmak burada olmalı. Orada anış hayır getirmez. Temel olan iş bu acı günü ölmeden önce hatırlamak ve ona göre hazır olmaktır. Harman zamanı ekmeği, tarlaya tohum saçmayı düşünmek neye yarar? Sonbaharda ekin işine yönelmeyene yaz günü ne hayır verir? Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Dünya öbür alemin ekim yeridir. Hayır eken sevinç biçer. Şer ekense pişmanlık devşirir. Bir gün ölüm gelir seni uyandırır. Bu yanışın sana ne yararı olur? Uyan, uyan, çabuk uyan. Allah'ım bizi gafil kişiler gibi uyumaktan koru. Seni bilmeyenlerin gafleti gibi senden ayrı kılma Allah'ım. Amin. Şerli adamlarla konuşma. Onlarla oturan bir gün gelir kötü olur. Önceleri iyiliğin devam etse de sonunda onlar gibi olabilirsin. Ama yazık olur. Hayırlı olanlar, iyiliği arzu edenler bu halinde senden uzak dururlar. Seni kurtarmak isterler ama onların iyi düşüncesini zedelemiş olursun.
Kitabullah'ın, Kur'an-ı Kerim'in gölgesinde yürü. Sünnet-i Resulullah'a, peygamberin adetlerine uy. Felah bulur ve iflah olursun. Aksi halde kötü çukurları boylarsın. Ey cemaat! Doğru olarak Allah'tan utanın. Gaflete düşmeyin. Allah'tan gafil olmayın. Ömrünüz geçmekte ve zamanınız tükenmekte. Halbuki bütün çabanız yemeniz imkansız olan malı toplamakta. Kavuşmanız ihtimali dahi olmayan nesneler düşünüyorsunuz. Yaptığınız binalara sağlığınızda oturmak belki size nasip olmayacak. Yapın, edin, eyleyin ama kalbinize sahip olun. Dışınız dünyayı yapsın. Kalbiniz Allah ve ahiretle olsun. Kalbinizi dünyaya kaptırırsanız Rabbinizin yüce makamı perdeler arkasına girer, ruhani hava tarafınıza esmez. Allah hem aziz hem de celildir. Allah'ı anma hali irfan sahiplerinin kalbinde çadır kurar. Her yanını kaplar. Hak'tan gayrı bütün düşünce izlerini siler, götürür. Bu ki tamam oldu, işte cennet orası olur. Peşin cennet bu olur. Vaad olan cennetse öbür alemdedir. Peşin cennete razı olmak, kalbin Allah'a yakın olması demektir. Hak'la kul arasındaki perdelerin kalkmasına gelince, buna ruh alemine geçiş manasını vermek yerinde olur. Dünya cennetine kavuşan kula perdeler açılır, Hak'la kendi arasında perde kalmaz. Kul yalnız olduğu zaman ve her halinde onunla olur. Bu halin şekli yoktur. Misal getirilemez. Çünkü ona benzeyen yoktur. Bizzat gören, işiten O'dur. Şura on bir. Öbür alemde vaad olan cennet vardır. Allahü Teala onu inanmışlara hazırlamıştır. İnanmışlar cennete girer. Onun kerim yüzüne nazar ederler. Bu nazarda perde yoktur. Her şer Allah'ı bırakmışlaradır. Tersini isabet etmeye gücü yeten olmaz. Her kim ki Hakk'a yönelir, iyilik bulur. Her kim ki ondan döner, şerre düşer. İnsanlar istek ve arzuları kadar yücelirler. Yücelik, şahsi yararı bir yana atmaktır. Daima üstün ve iyi düşünmek hoş olur. İnsan düşüncesine ve tuttuğu işe göre kıymet bulur. Buna göre tuttuğun işte bir fayda umuyorsan o fayda kadar büyük olursun. Herkes himmetiyle ölçülür. Dünyalık isteyen dünyalık bulur ve değeri o kadar olur. Allah'ı isteyen Allah'ı bulur, kıymeti de o kadar büyük olur. İşini karşılıksız tut. Yaptığın işten bir şey bekleme. Allah'ın rızasını gözet. Başını o yola koy. Göreceksin ki mükafatın büyük olmuştur. Ona bakmak, ona yakın olmak ve onunla var olmaktan daha yüce ne olabilir?
Artık bir garaza mebni iş tutma. Tüm işlerini ona bırak ve onunla yap. Onun önünde dünyalık nedir? Öbür alemin işleri neye yarar? Aslında Allah'a ait olan fakat zatına varmaya birer perde olan her ne iş varsa hepsini bir yana at. İyilik edeni gör. Nimeti sahibinden önce görme. Bir yere taşınacağın zaman oranın yerlisi senin için daha önemlidir. Onlar kötü olunca neylersin? Her şeyden evvel varlıkta yer tutan O'dur. Herkesten önce ve sonra yapan, yaptıran O'dur. Ölümü düşün. Afetlere sabırla karşı koy. Allah'a tevekkül et. Bütün halinde bu üç şeyi yap. Bunları yaparsan sana güzel huylar gelir. Onlara sahip olur, iyilere katılırsın. Ölümü düşünürsen hırsın yok olur. Sabırlı olursan her murada erersin. Rabbin sana istediğini verir. Tevekkül yolunu tutar, Allah'a bağlanırsan fani şeyler kalbinden çıkar, dünya ve ahiretin derdi senden uzak olur. Siva denen nesneler senden boşanır, rahata erersin. Her yan sana rahatlık olur. Herkes seni saklar ve esirger. Felaket sana yanaşamaz. Altı yönden Mevla sana bekçi olur. O aziz ve celildir. Halk sana yol bulamaz. Halk kötülükle sana varamaz. Kötülerin sana yolu kapalı, şerrin kolu senin için bağlıdır. Şeytan sana varamaz. Çünkü Allah Teala şeytana buyurdu: Sen benim kullarıma sultan olamazsın. Hicr kırk iki. Halka gösteriş yapmayanlara şeytan gelebilir mi? İşi tevhid, gücü Allah olana kim yakın olabilir? Şeytan onlardan uzaktır. Çünkü Allah esirger. Bu yol sükûtla başlar. İlki budur. Konuşmak sonradan gelir. Sus, taşma, içini doldur. Sonra izni al, konuşmaya koyul. Hak yola girince bu hal kendiliğinden olur. İhlas yolunu tut. En büyük şey odur. İhlas sahibinin şahı ruhunda yaşar. Sultan sinesinde saklıdır. Dışa itibar edilmez. Geçici şeylere nazar neye yarar? Var mı aradığınız adam? İçini dışını bir eden. Dıştaki sultanla ruhtaki sultanı birleştiren zat görülür mü? Halinde kal. Gizli dur. Sineni kimseye açma. Ta işin bitinceye kadar devam et. Kalbini efendisine teslim edinceye dek özüne varlık tanıma. Hakka ki vardın, işin tamamdır, üzülme. Olduğu gibi bırak. Artık olacak olan olur. Artık sen padişahsın, makama yerleştin. Mevla dilini çözdü. Halk karşısında bir süvari bölüğü olsun. Saf saf dizili ve emrine hazır gör.
Onların kötülemesi ve övmesi bir olsun. Ne kötüleyene darıl, ne de övünce sevinç duy. Onlar sana darılsa ne var? Yüz çevirip gitseler ne çıkar? Onları yapan, yıkan sensin. Onları yaratan sana el vermiştir. Yarattıkları üzerinde keyfine göre hüküm sürebilirsin. Ne var darılacak? Allah'ın izniyle onları bağlar, sonra çözersin. Hadiselerin oluşu kalp eliyle olur. İşaretler sır dilinden çıkar. Bunlar olabilir ama lafla değil. Doğru olmaya bak. Doğru olan da her iyi şey kendiliğinden başlar. Akıllı ol. Çocuklar gibi heves atına binme. Gözün görmüyor. Seni yola iletecek birini ara. Görmeden yola çıkan çukura yuvarlanabilir. Bilgin de yetersiz. Öğren, cahil olma. Sana bilmediğini öğretecek birini bul. Bulunca yapış, bırakma. Ne derse kabul et. Görüşlerini müsbet karşıla. Onun sözü ve hareketi senin delilin olmalı. Büyük insana kavuşunca yanına otur. Bilgiyi alıncaya kadar orada dur. İrfanın tam oluncaya kadar onu bırakma. Bunların sonunda her yolunu şaşıran sana sığınır. Kimsesizlerin kabı olursun. Zavallılar himayene girer. Fakirler derdine sende çare bulur. Kerem sahibi olmak için ilahi ve kutsi sırları saklamak şarttır. Efendiliğin en güzel örneği insanlarla iyi geçimdir. Allah'ın insana tevdi ettiği sırrı saklamasını bilmeyen, insanlarla iyi geçinmeyen efendi, çelebi değildir. Neredesin? Hak böyle mi aranır? Başka şeyleri gönlünde taşı. Sonra hakkı bulacağım diye uğraş. Halin nerede? Hakkı aramak nerede? Allah şöyle buyurdu. Sizden bir kısım dünyayı, diğer bir kısım da ahireti ister. Ali İmran yüz elli iki. Diğer ayetse şöyledir. Yalnız onun veçhini dilerler. Kehf yirmi sekiz. Bahtiyar olana kudret eli gelir. Hak'tan gayri bilinen bütün varlıktan onu kurtarır. Ruhunu temiz tutmaya gayret et. O el bir gün sana da gelir, kolundan tutar, velayet makamına yerleştirir. Yolculuğun biter, sülûkun sona erer. Bulacağını bulursun. Dünya sana koşar, ahiret de onun peşinden. Her ikisi de sana hizmetçi olur. Hiçbir darlık bilmeden makamında kalırsın. İnsan biraz saflık bulunca bazı hatıralar duyar. Kalbine bazı şeyler gelir. Bunların doğruluğu kolay bilinmez. Bir defa o hatıralara kapılırsan sürüklenir gidersin. Bu sebeple hakkın kapısında dur. Kapıya elinle vur. Himmet iste. Vermezlerse bekle. Hemen kaçıp gitme. Çünkü bilemezsin, her yer onun kapısıdır.
Kaçarsan kötüye düşersin. Çünkü onun kapısından kaçmış olursun. Oradan alacağın himmetle iyiyi, kötüyü bilirsin. Bir hatıra varid olunca nefsin mi, şeytanın mı olduğunu bilebilirsin. Hakkın verdiği gayret duygusu sayesinde şeytanın, hevanın ve nefsin belasından azad olursun. O kadar iyi bir hale gelirsin ki, şu iyidir, şu da kötü, şunu al, şunu bırak denir. Açık açık duyar, yolunu düzeltir, hak kapısında beklersin. Seni hak terbiye eder, varlığına can katar. O oturtur ve kaldırır. Emrini onun kitabından alır, yasakları yine onun emriyle öğrenirsin. Ey cemaat! Fazla istemeyin. Azı da az diye bir yana itmeyin. Önü sonu bırakın. Çünkü kader her birinizi tek tek kuşatmıştır. Ne lazımsa o bilir. Kabiliyetinize göre verir. Her biriniz için bir zaman ve her biriniz için geçmişe ait bir sayfa açılır. Peygamber Efendimiz şu derin manalı hadiste halimizi anlatır. Rabbiniz yaratma ve rızka dair işleri bitirdi. Her şey tamam oldu. Ölüm günleri bellidir. Kalem kurudu. Olacak şeyler sırayla olur. Allahü Teala geçmişte her şeyi yerli yerinde yaptı. Lakin hüküm verilmedi. Bu yüzden hüküm ilan edilinceye kadar hepsinin üstüne bir perde çekti. Emri koydu. Yasakları getirdi. Bunlarla her cins kader faslı kapalı kaldı. Hiç kimsenin kadere yüklenerek hak talep etmeye yetkisi yoktur. Allah istediğini yapar, yaptığından sorumlu değildir. İnsanlar hep yaptıkları işin hesabını vermeye mecburdurlar. Enbiya yirmi üç. Ey cemaat! Zahire göre işlerinizi yürütünüz. Sizin için en iyisi budur. Rahat bundadır. İç aleme aklınız ermez. İşte beyaz ve işte siyah. Hangisini seçersiniz siz bilirsiniz. İç aleminiz gelişinceye dek devam edin. Dış hükümlere uyun. Bir zaman sonra ruhunuzdan perdeler açılır, iyiyi görürsünüz. Dış hükümleri bir yana atarsanız iç aleme geçmeniz kolay olmaz. Dış halin iyileşince için nur dolar. Sırrına geçer, sonra kalbine akar. Sonra nefsine gider, sonra da diline gelir. İlk iş dış cepheden başlar. İç alemdeki duygulara gider. Tekrar dışa vurur. Hisler böylece süzülür, varlığın erir, halkın iyiliğini gözeten işler yapar, onlara önder olursun. Sen bir şey demeden onlar koşarak sana gelirler.
Bunlara ermek ne kadar mübarektir. Hak yola girer, hakkı sever ve sevdirirsen ne mutlu sana. İddiaya kapılırsan yazık olur, perişan olursun. Allah sevgisinin birçok şartları vardır. Onların yerine gelmesi gerekir. Yalnız ona uyman sevginin gereklerindendir. Başka şeye bağlı olmamak ve yalnız onunla ünsiyet etmek de sevginin gereğidir. Hiçbir işe itiraz etme. O, sende istediği gibi tasarruf eder. Başkasında da aynı tasarrufu görürsün. Ses etme. Hakkın fiilleri seni korkutmasın. Her işte binlerce hikmet gizlidir. Bir kulun kalbinde Allah sevgisi yer ederse yalnız onu sever. Başka uğratıcı işleri bir yana atar. Bunu yapamayan sevgi iddiasında bulunamaz. Yalancı ve uydurma davadan dön. Bu yolda yapmacık hareket fayda getirmez. Bu yol yersiz arzu ve boş temenniyle elde edilemez. Hele içi başka, dışı başka olan bir kimse bu yola hiç yaramaz. Bir de yalancılık peyda olursa felaket o zaman başlar. Eğer sende bu hareketlerin az buçuğu varsa hemen tevbe et. Bozma, tevbe etmek işi değil. Asıl iş onu bozmamaktır. Bir ağacı sadece dikmek marifet sayılmaz. Asıl marifet onu yetiştirip meyvesini almaktır. Bunu yapmaya çalış. Hakka yapışın. Darlıkta ona yalvarın. Genişliğe çıktığınız zaman da onu hatırlayın. Hasta olduğunuzda Allah deyin. İyiliğe erdiğinizde onun yoluna koşun. Hayır, şer hep onun elindedir. Veren, alan O'dur. Sizin için kurtuluş ancak Allah'a candan teslim olmaktadır. Ruh ilacınız ancak bu olabilir. Onun verdiği hüküm sizi titretmesin. O hüküm üzerine de münaza etmeyin. Onun verdiği hüküm için kullarına şikayet etmeyin. Şikayet ancak bela getirir. Bunu bilin. Sabırla bekleyin. Onun kudret eli altında bekleyin. Sessiz durun. Hele bir bakın neler yapıyor. Seyredalın. Onun içinizde ve sizinle ne derin işleri oluyor. İşte bunu anlamaya bakın. Onun yaptığı işlerde geniş olun. Yazar, bozar, hepsine uyun. Yapacağı işi siz değil, o bilir. Allah'ım bizi yüce varlığında zatınla eyle. Dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşten koru. Amin.